Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda ne yapılacağını az sonra öğreneceğiz. Bu videoda bana Honey Swamp, size daha önce tanıtmıştım, ve Claudia Wolf yardım edecek. Bu videomuzda ne yapacağımızı öğrenmeden önce size bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun ve arkadaşlarınıza önerin. Çünkü kanalımız hala çok küçük. Daha hala canlı yayın bile yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz üzülüyorum açıkçası yani. Size hatırlatmak istedim. Bugün sipariş ettiğimiz Barbie geldi arkadaşlar. Şimdi o yüzden ne zamanı? Çekiliş zamanı. Bir önceki videoda çekilişe katılacak olan 3 kişi vardı. Buna 2 kişi daha eklendi. Yani toplam 5 kişi katılacak arkadaşlar. Şimdi bunları adlarını kağıda yazıp burada karıştırıp kimin kazandığını söyleyeceğiz. Ve ona göre de Barbie'yi ona hediye edeceğiz. Ama unutmadan tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kazanamayanlara üzülmek, ağlamak, canını sıkmak yok. Çünkü ilerleyen zamanlarda yine çekiliş yaparım inşallah. O zaman yine aynı şeyleri yapınca hani bir tane çekiliş için değil yani hakkınız. Diğer çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de üzülmek, ağlamak, canını sıkmak yok diğer kazanamayan arkadaşlar için. Toplam 5 kişi katılacak. 5 kişi hak kazandı. 4 kişi, 1 kişi kazanacak. 4 kişi diğer çekilişlere tekrar katılabilir arkadaşlar. İsterseniz çok vakit kaybetmeden çekilişimizi yapalım. Ama lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlarımızın adını bu kağıda beraber yazacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece çekilişe katılabilecek 5 kişinin de adını yazdık. Şimdi bu kağıtları kesip, katlayıp, karıştırıp çekelim. Umarım en çok isteyen kişiye çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım. Makas yok. O yüzden de böyle katlayıp koparacağım arkadaşlar. Eşit şekilde. Bu makası getirdim arkadaşlar. Şimdi keselim.
Böyle. Tamam, işte herkesin adını yazdık. Şöyle göstereyim. İlknur Deniz, Ayşe Gürsel, Barbie'ler Papatya TV, Barbie Maceraları Fan ve Sakız ve Luna kanalları. İşte hepsinin adını yazdık. Güzel bir şekilde katlayalım ve herkesin adının yazılı olduğu kağıtları eşit bir şekilde katladık. Şimdi bunları karıştıralım ve gözümü kapatıp bir tane çekeceğim arkadaşlar. İnşallah en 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 çok isteyen kişiye çıkacak. Buraya aldım hepsini. Şimdi karıştırıp gözümü kapatıp bir tanesini çekeceğim. Herkes dilek dilesin arkadaşlar. Kim daha çok istiyorsa ona çıksın. Olur mu? Ama lütfen üzülmek yok diğer söylediğim arkadaşlar. Lütfen diğer çıkmayan kişiler üzülmeyecek söylediğim gibi. Diğer çünkü başka zamanda da bir daha yapabilirim çekiliş yani. Öyle üzülmek yok. Lütfen, olur mu? Şimdi bunu karıştıralım.
Oh. Böyle de karıştıralım çorba gibi.
Buraya aldım hepsini. Şimdi karıştırıp gözümü kapatıp bir tanesini çekeceğim. Herkes dilek dilesin arkadaşlar. Kim daha çok istiyorsa ona çıksın. Olur mu? Ama lütfen üzülmek yok diğer söylediğim arkadaşlar. Lütfen diğer çıkmayan kişiler üzülmeyecek söylediğim gibi. Diğer çünkü başka zamanda da bir daha yapabilirim çekiliş yani. Öyle üzülmek yok. Lütfen, olur mu? Şimdi bunu karıştıralım.
Oh. Böyle de karıştıralım çorba gibi.
Arkadaşlar çekeceğim şimdi. Gözümü de kapattım. Kimin olduğunu bilmeden şöyle bir elimi gezdireyim. Kimi seçsem, kimi seçsem. Bunu seçeceğim. Çok fazla arkadaşı takip etti. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İlknur Deniz'i de tebrik ediyorum. Umarım çok beğenir. Umarım çok güzel oyunlar oynar. Umarım çok güzel işine yarar. Ve beğenir göndereceğim bebeği. Zaten size göstermiştim. Böyle arkadaşlar, İlknur Deniz'i tebrik ediyorum. Söylediğim gibi diğer çıkmayan kişiler sakın üzülmek yok. Çünkü ben bir tane daha yaparım. Yapacağım yani inşallah. O zaman da yine göndereceğim arkadaşlar. O yüzden hiç üzülmek, kızmak, ağlamak falan yok. Lütfen. Mutlu olacağız. Herkes mutlu olsun. Evet, İlknur Deniz'i de tebrik ediyoruz. Bebek ona çıktı. Şöyle.
Evet, Hani ve Claudia da seni tebrik ediyor İlknur. Arkadaşlar lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı yönlendirirseniz çok sevinirim. İlknur çok kişiye yönlendirdi. Çok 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 fazla arkadaşına. Umarım sevinirsin İlknur. Tebrik ediyorum seni. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşürüz. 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 Fikir geldi. İki tane bebek göndereceğim. Birisini İlknur'a, birisini de buradan birisine. Böylelikle birisini daha mutlu edeceğim. Hadi bakalım şimdi de bir tane daha kağıt çekelim. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Bir tane daha çekmek istedim. Umarım bu kişi de çok mutlu olur ve umarım çok güzel oyunlar oynar ve umarım beğenir arkadaşlar. Onun bebeğini de az sonra birkaç gün içinde alırım. Onunkini de göndereceğim inşallah arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şimdi bakalım kim tekrar çekelim bakalım. Gözümüzü kapatıp bunu çekelim. Bakalım bu kimmiş? Tada! Bu da Barbie'ler Papatya TV çıktı. Arkadaşlar Barbie'ler Papatya TV ikinci Barbie'yi de sana göndereceğim. Umarım beğenirsin, umarım mutlu olursun, umarım çok güzel oyunlar oynarsın. Seni de tebrik ediyorum. Arkadaşlar lütfen yorumlarda konuşalım, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçimden bir tane daha bebek göndermek geldi. Onu da Barbie'ler Papatya TV'ye göndereceğim. O çıktı yani. Çekiliş yaptım ve ikincisinde de Barbie'ler Papatya TV çıktı. İlkinde İlknur Deniz. İki tane bebek bunlara gidecek arkadaşlar. Dediğim gibi çıkmayanlar sorun yapmasın. İnşallah sonra ben bir tane daha yaparım çekiliş. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen arkadaşlarınıza önerin ve arkadaşlarınız da kanalımı takip ederlerse ve beğenirlerse çok mutlu olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.